Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Hamd alemleri yoktan var eden Allah Celle Celaluhu'ya, salatu ve selamu ala Resulüne, aline, ashabına ve kıyamete kadar onun davasını yürütenlerin üzerine olsun inşallah. Değerli kardeşler, inşallah bugün Bakara suresi üçüncü ayet-i kerimeden devam etmeye çalışacağız inşallah. Ee, geçen hafta şöyle bir toparlarsak demiştik ki Allah Celle Celaluhu Estaizu billah ellezine yu'minune bil gaybi, yani o müminler iman ederler, neye? Gaybe iman ederler diye e, gaybı izah etmeye çalışmıştık. Buradaki gaybtan kasıt nedir? İmanın girişi anlamında ne anlama geldiğini söylemiştik. Bugün inşallah kalan e, devamı anlatmaya çalışacağız. Bismillahirrahmanirrahim. اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. Onlar ki, o müminler ki iman ederler gaybe ve yukimuna salate ve namazlarını ikame ederler ve mimma razaknahum yunfikun. Kendilerine rızık olarak verdiklerimizden de infak ederler. Allah yolunda harcarlar. Evet kardeşler, bizi bugün inşallah e, bağlayacak olan anlatacağımız konu ve yukimuna salate. Onlar namazı ikame ederler. Namazı dosdoğru kılarlar. Namaza gereken ehemmiyeti verirler anlamındaki ayet-i kerimeyi izah etmeye çalışacağız inşallah. Geçen hafta hatırlarsak اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ demiştik. Demek ki bir Müslümanın anahtarı, giriş kapısı, belki ilki, önceliği imandır. Ne imandır? Gaybe imandır. Yani Allah'ı tanımadan, Allah'ı bilmeden, Allah'ın emir ve yasaklarına ne olacağını bilmek mümkün değildir. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu hemen işte Bakara suresinin girişinde bizi kendisine iman etmeye ve görmediğimiz, gayb dediğimiz meselelere de iman etmek, kendisinin belirttiği gayb meselelerine de iman etmemizi istemişti. Biz bunu izah etmiştik. Hemen sonra işte sanki artık kabullendiğimiz şeyin gereklerini yapmamız gerekir. Ne yapmamız lazım? Allah Celle Celaluhu işte burada hemen ve yukimuna salate diye giriş yapmış. Kardeşler, burada salat kelimesi, kelime tahrici yapacak olursak salat kelimesi dua demektir. Yakarış anlamındaki dua demektir.
Ee, tabi kelimeler kullanılış yerlerine göre, toplumlara göre değişiklik arz etmektedir. Nasıl yani? Her dil kendi toplumu içerisinde bazen aynı kelimelerle çok farklı anlamlar ihtiva edebilir. Mesela işte Türkçe'de eş sesli kelimeler dediğimiz bir olay var. Örneğin yaz diyoruz. Yani yazmak fiili, fiil olarak yazmak, yaz. Bir de mevsim olarak yaz mesela diyoruz. E şimdi ikisi aynı kelimeyle yazıldığı halde farklı anlamlar e, ifade ediyor. Hiç birbiriyle ilgileri de yok. Burada da Arap gramerinde de e, salat kelimesi burada namaz olarak geçtiği halde mana olarak, fakat sözcük olarak normalde dua diye tarif edilir. Bazen mesela Resulullah Aleyhisselatü Vesselam için Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, salah oradaki kelime yine Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a Allah'ın merhameti, başka, başka alimler e, işte Allah'ın Celle Celaluhu'nun peygamberine yardımı ifade ettiğini dile getirmişler. Dolayısıyla salat kelimesi demek ki Kur'an'ın birçok yerinde ve Arap dilini konuşanların kendi aralarındaki, ki biraz sonra görmeye çalışacağız, e, kullanışları çok farklılık arz edebilir. Ama genel anlamda salat kelimesi dua demektir. Yakarış anlamında kural, kullanılmaktadır. Tabii kök olarak alimler farklı e, köklerden de bahsetmişlerdir. Sallah demişlerdir. Mesela bizim bugün e, el-musalli kelimesinden türeyen, yani namazı ikame anlamındaki e, salat kelimesi burada o anlamda kullanılmıştır. Araplar el-musalli kelimesini kardeşler e, sırtın üst tarafından alt tarafına doğru giden ve e, bel bitiminde ikiye ayrılan damar için kullanırlar. Hatta bazı Arap kabilelerinin, tabi daha önceki süreçler şimdi kullanıp kullanmadığını bilmiyoruz. Bu damarın uyluk yerlerinde kişinin eğilip kalkmasıyla oluşan şekil için kullandığı rivayet edilmiştir. Yani biz işte ruku dediğimiz olay veyahut da secde dediğimiz olay veyahut da biz eklem yerlerinin hareketi diyelim. Ama sırttaki ek, eklem yeri hareketi için kullanıldığı e, rivayet edilmektedir. Başka bir anlamı ise kardeşler, bu çok ilginç bir anlamdır Arap gramerinde. At yarışında kafa kafaya giden atlardan birinci olan değil, birinciden sonra gelen, yani ikinci olan kafası, atın kafası diğer atın sonuna denk gelen anlamında kullanılmıştır. İslam alimleri bununla yorarken demişlerdir ki Allah Celle Celaluhu müminlerin ilk önce yapması gereken, gereken şeyin gaybe iman olduğunu söyledikten sonra, yani birinci olan şeyin Gaybe iman olması, ikinci olarak ise hemen ikinci gelen ise buradaki sal kelimesi, e, musalli kelimesi bu anlamda ifade edilmiştir. Yani ikinci gelen, sizin yapmanız gereken ikinci şey namaz anlamında kullanılmıştır. Yani yapmanız gereken ikinci ibadettir bu. Siz ikame edeceğiniz bu ibadet ikinci olan, sizin iman etmeniz ve yapmanız gereken ikinci şeydir. Birincisi gayipti, ikincisi işte hareketlerden müteşekkil kıyam, ruku ve secdesi ve ala nihaya selamla biten hareketlerden oluşan bu ibadettir. İkinci olarak böyle söylemişlerdir. Yine başka bir gramer olarak tanım ise kardeşler, Araplar bu kelimeyi, el-musalli kelimesini daha önce taze bir işte asa yapmak istediklerinde ağaçtan taze bir e, ağaç parçası koparırlar. Ondan sonra onu bir şekle soktuktan sonra ateşin üzerinden kızartırlar. Eğrilikleri varsa onunla düzeltirlerdi. İşte buna da musalli, yani salat kelimesi kullanılmıştı. Burada sanki daha çok mutasavvıfların kullanmış oldukları bir, e, bir mana, Allah Celle Celaluhu bana iman eden, görmediği halde bana iman eden, yani yukimuna salateyi de ikinci olarak, yani bana ibadet edecek olan da kişi şu ki, o mümin, bana iman eden, gayba iman eden mümin o kimsedir ki benimle ateşin üzerinde böyle tek düze hale gelecek, dümdüz, dosdoğru olacak bir kul anlamında kullandığını da, yani bu manaya da geldiğini de söylemişlerdir ki Allah'ın Celle Celaluhu tabi muradını biz burada net olarak namaz olarak biliyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize tanımlaması, yani hareketlerden müteşekkil ibadet. Onlar manen de bir kul bu ibadeti yaptığında işte ateşin üzerine düzelttiğiniz bir asa gibi siz müstakim olacaksınız, namazla dümdüz hale geleceksiniz demişlerdir. Burada mesela namaz kılın yahut da onlar namaz kılarlar tabiri kullanılmamış. Daha doğrusu Kur'an'ın hiçbir yerinde namaz için böyle bir tarif yoktur kardeşler. Yukimune salate. Yukimune salate. Yani e, Ya da ekimus salate, yukimune salate burada kullanılıyor. Ekimune salate. Burada Allah Celle Celaluhu namazı ay- ayakta yahut da ikame ederler diyelim. İkame demek kardeşler ayakta dikilmek, bir şeyi düzeltmek, en güzel hale getirmek veyahut da e, kendini bir yere nispet etmek, adres tayin etmek anlamında kullanılır. Burada namaz, ikame edilen namaz, ayağa kaldırılması gereken, e, ondan sonra belki de nispet edilmesi gereken yer anlamında ikame kelimesi kullanılmıştır. Bizim aslında dersimizi teşkil edecek olan ikame sala, yani ikame edilen namaz ne demektir? Allah niçin Celle Celaluhu müminlere ikinci olarak ikame etmez, ikame bir ibadet, yani ayakta tutulması gereken bir ibadetten söz ediyor diye bu anlamda e, konuşuyoruz. Tabi namaz kardeşler genel anlamda e, fiili olarak bir duadır. Zaten Fatiha'nın kendisi bile bir dua suresidir. Eyleme dönüşmüş bir tevhiddir namaz. Allah'ın huzurunda huşu ve hudu ile boyun eğmedir. Allah'ın düşmanlarına karşı dik duruş, kıyamda olmak, yani sürekli bir teyakkuz halidir. Ve bununla beraber tüm alemler içerisinde müminin kimliğini ispat eden, müminin kimliğini gösteren fiillerdir namaz. Biz bunun için böyle söyleyebiliriz. Kardeşler, niçin yine yine söylüyoruz? Niçin akimus sala? Niçin ikame edilen namaz? Niçin? Neden ayakta tutulan, dik tutulan namaz denilmiş burada? Tabi çeşitli şeyler söyleyebiliriz. Burada insan nasıl ki bir evi sığınağı için falan yerde ikamet ediyorum diyorsa, aynı şekilde dinde de sığınması gereken bir yer var. Yani kendisini nispet edeceği, altında barınacağı, kötülük diyarından, kötülüğün efalın ve şekillerinden korunacağı şey namazdır. Çünkü namaz fuhşiyattan alıkoyar diyor ayet-i kerime. Yani demek ki namaz kendisine sığınanı koruyan, ona şahsiyet kazandıran, tevazu sahibi yapan, onu Allah'a gerçekten kul yapan bir adrestir. Benim adresim işte İslam'dır. Bu İslam'ın ikamesi, bu İslam'ın direği namazdır. Bu anlamda kullanılabiliriz. Yine biz evlerimizin temellerini işte kolonlarla kurduğumuz gibi Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yine namaz için söylediği diyor, namaz dinin direğidir. Namaz dinin direğidir. Yani ibadetin direği de namazdır.
Eğer Müslüman olduğunuzu iddia ediyorsanız sizin o Müslüman evinizin, o İslam dairesinin, o İslam evinin ne olması lazım? Bayrağı olması lazım, temeli olması lazım. İşte o temel nedir kardeşler? Namazdır. Çünkü Allah Celle Celaluhu, tabi bir evle kıyas etmemizin e, gayesi Taha suresinden geçen ayet-i kerimedir. Diyor ehline, ailene namazı emret. Kendinde ona devam ederek sabret diyor Allah Celle Celaluhu. Yani bir aileyi namazla Allah Celle Celaluhu yine burada ikamet ediyor. Burada namaz aileyi ikame ediyor. Tabi bu arada böyle biraz daha farklı bir e, anlam. Belki de başka alimler demişlerdir ki ikameden kasıt ilk olarak namazı ayağa kaldırın demektir. Ee, İmam Kurtubi diyor, diyor namaz yerde sürünen bir ibadettir. Normalde onu tutup biri kaldırması lazım ki ayakta durabilsin. Eğer diyor kimse namaz kılmazsa sadece sözden ibaret yerde bir şeydir. Herhangi tamam işte ayakta durmak, rukuya gitmek, secdeye varmak, teşehhüde oturmak, selam vermek, bunlar her ne kadar namazın rükünleri ise de eğer onu yapacak bir şahıs yoksa, şahsileşmezse namaz yerdedir, sürünüyordur. Dolayısıyla onu, onu alıp yerden kaldırmak lazım. Dolayısıyla hani biz dedik ki namaz dinin direğidir. Onu terk eden şüphesiz dini yıkmış olur diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Bu dünyada yerdeki namazı kaldıranı Allah'ın izniyle ahirette namaz kişiyi o kıyametin dehşetinde sürüne sürüne o münadinin sesine doğru giden kişiyi ayağa kaldıracak. Koşar adımlarla selamete, cennete götürecek olan yollarda onu dimdik ayakta tutacak olan şey salat, namazdır. İkame salat. Yani nasıl ki dünyada sen onu yerdeyken kaldırdın, bugün ahirette seni serfiraz kılacak, başını dik tutacak, bedenini dik tutacak olan şey ikame, dünyada ikamet, et, ikame ettiğin, yerden aldığın o namaz olacak. Tabi <clears throat> Allah Celle Celaluhu Meryem suresinde e, namazı ikame edenlerle etmeyenler arasındaki e, bir nevi uçurumu bize hatırlatıyor. Ve şöyle diyor. Namazın ne kadar kıymetli olduğunu biz buradan anlıyoruz kardeşler. Hakikaten bu ayet-i kerimede namazın ne kadar büyük bir miras olduğunu, geçmiş kavimlerin büyüklerinin, peygamberlerin, onlara iman eden salih ve sulaha'nın bu namazı bize bir veraset intikalıyla buraya kadar getirdiğini ayet bize hatırlatıyor. İşte bunlar Allah'ın kendilerine lütufta bulunduğu Adem'in soyundan gelen peygamberler, Adem'in soyundan gelen peygamberler, Nuh ile birlikte gemide taşıdıklarımız, İbrahim ve Yakup'un soyundan gelenler ve doğruya ulaştırdığımız ve seçkin kıldığımız kimselerden olup, yani bu özelliklere sahip İbrahim Aleyhisselam'ın, Yakup Aleyhisselam'ın, Adem Aleyhisselam'ın, Nuh Aleyhisselam'ın havarisi, yardımcısı, dostları, arkadaşları olanlar, onlar işte onlar bu kişiler olup kendilerine Rahman'ın ayetleri hatırlatıldığında ağlayarak secdeye kapanırlar. Yani onlar Allah'ın ayetlerini okuyup namaz kılarlar. Secde namazın bir rüknüdür kardeşler. İşte burada ne kadar büyük bir miras kalmış. Sonra bunların ardından artık namazı kılmayan ve nefsani arzulara uyan bir nesil geldi. Bunlar elbette azgınlardan olacak, olmuşlar ve cezalarını bulacaklardır. Dikkat edersek bizi azgınlıkla hayır arasında tutan şey namaz. Bizi geçmiş hayırlı ümmete nispet ettirecek şey, onların nesillerinin devamı olacak kişide bulunması gereken şey namaz. Onların aleyhinde olan, Allah'a karşı olan tuğyanlarla aynı sınıfta zikredilecek olan kişiler namaz kılmayanlar. Ya bu ayet-i kerime bize böyle bir perspektif kazandırıyor. Mümin aynı zamanda kardeşler ikame etmek, yani ayakta durup kimliğini izhar ettikten sonra Allah Celle Celaluhu günde beş defa Allah Celle Celaluhu'nun karşısında Allah'ın mesajını alıp ona göre hareket eden kişidir. Böyle şöyle düşünebiliriz tabi. İşte günlük haberleri izliyor. Bugün işte izliyoruz. Hava durumuna örneğin bakıyoruz. Ona göre tavırlar belirliyoruz. Örneğin hava durumuna göre tavrımızı alacaksak, izlemişsek akşam yarın ne olacak? Efendim yağmur yağacak. Ona göre üstümüzü başımızı düzenliyor. Yanımıza şemsiyemizi alıp dışarı çıkıyoruz. Yani hayatımızı dışarı çıktığımız gibi o yağmura göre veyahut da hava durumuna göre düzenliyoruz. Veyahut da haberlerde bir işte e, ciddi bir olay var. Bir savaş var. Veyahut da daha farklı bir mesele var. Ona göre tavrımızı alıyoruz. Yarın okullar açık olacak. Ona göre çocuklarımızı yönlendiriyoruz. Ona göre hazırlık yapıyoruz. Yarına ne yapacağım? Yarın iş yok. Memurlar iş bıraktığı zaman işte efendim kurum ve kuruluşlar kapalı olacak. Buna göre tavırlar alıyoruz. Ne kadar normal geliyor bize. Ve her gün bunu yapıyoruz. Ve her gün bıkmadan Her gün bıkmadan oluşabilecek durumla kendi düzenimizi kuruyoruz. İşte bir mümin de hemen Kur'an'ın başında ikame salayı, yani namazı ikame etmeyle günde beş defa nasıl hareket edeceğini, hangi işi yapıp hangi işi yapmaması gerektiğini, neyin Allah için neyin için Allah için olmadığını bilebileceği perspektif, düzen, kanun namazdır. Çünkü siz namazla Allah'a yakın hale geliyorsunuz. En yakın, hatta secde anıyla yeryüzünde Allah'a yakın olabileceğiniz en yakın an. Çünkü müminin miracı namazdır diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Siz o miraçla Allah'tan direktif alıyorsunuz. Sabah namazına kalkarak o gün ne yapacağınızı manen Allah'tan bir direktif mesaj şeklinde alıyorsunuz. Bila teşbih, gayri metlu bir vahiy gibi her müminin kalbine hayır ilham edilerek onu fuhşiyattan örneğin alıkoyuyor. Onu hayra götürüyor. Çünkü siz öğle namazınızı örneğin kıldığınızda, eğer tüccarsanız, ticaret yaptığınızda biraz önce namaz kılan alnında secde izi olan, kollarında, ayaklarında hala ıslaklık bulunan bir insan haram yemem mümkün değil. Dolayısıyla namaz bir müminin hayatında, hatta günlük rutininde ne yapması gerektiğini kendisine ilham eden ilahi mesajdır. Allah Celle Celaluhu hemen o gaybe iman eden, ilk iman eden bir neslin mümin kullarının özelliği, ilk olarak yapması gereken şey, belki uyanır uyanmaz, belki kalkar kalkmaz namazdır. Bir kişi en başta namazı kılması gerekir demek. Çalışmadan önce bile namaz, içmeden önce bile namaz. Öyle değil mi? Sabah namazına kalktığınızda hemen abdest alıyorsunuz, ağzınızı, burnunuzu temizliyorsunuz, yüzünüzü temizliyorsunuz. Allah'ın huzuruna duruyor, direktif almaya çalışıyorsunuz. Başka bir izahı yok bu işin. Peki biz namazı nasıl ikame edeceğiz? Kardeşler, namazı iki şekilde ikame ederiz. Yani Kur'an bu kadar öncelediği bir şey. Birincisi maddi ikamedir. Namazı maddi olarak ikame etme var. Bir de manen ikame etme var. Ma, madden Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor, namaza durduğunda önce tekbirini al. Bütün tağutları, bütün büyüklenmişleri, bütün dünyadaki büyük görünüp aslında Allah'ın yanında hiçbir anlam ifade etmeyecek kadar küçükleri şöyle elinin tersiyle Allahu Ekber diyerek ikame, geri at. Dik duruş sergileyerek dimdik ayakta hepsini geri at. Sonra Kur'an'dan kolayına geleni oku. Bu bir mucizedir. Kur'an'dan kolayına geleni oku. Bugün İslam ümmetinin hepsi Fatiha suresini en kolay şekilde ezberlemiş.
Onlara en kolay gelen sure hangisidir? En cahilimiz, en okumamışımız bile hangi sureyi biliyor? Fatiha suresini. Kolay. İşte bu, bu bir mucizedir. Sonra rükuya var. Eklemlerin yerli yerinde oluşuncaya kadar dur. Sonra başını kaldır. Ayakta büsbütün doğruluncaya kadar dur. Sonra secdeye var. Mutmain oluncaya kadar kal. Sonra başını kaldır. Mutmain oluncaya kadar otur. Bunu namazın bütününde yap diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Demek ki ikame budur. Maddi ikame budur. Manevi ikame ise basit bir olayla anlatmak istiyorum. Tabii çok daha farklı şeyler de anlatılabilir. Diyor bir adam İmam-ı Azam'a geliyor. Diyor ey imam diyor, ben namazımı huşu, huşu içerisinde kılamıyorum. Bir türlü namazımda huşuyu yakalayamıyorum. Namazdayken develerim aklıma geliyor. Onları otlatıyorum. Onlarla ilgileniyorum. Oysa sen benden çok daha zenginsin. Senin daha çok malın mülkün var. Fakat sen sanki görünen yüzüyle ibadetin şevkine, namazın huşusuna eriyorsun. Bu nasıl mümkün olabiliyor diyor. İmam Ebu Hanife çok güzel, İmam-ı Azam çok güzel bir cevap veriyor. İşte namazı böyle ikame etmek, böyle huşu içerisinde ikame etmek. Diyor ben develerimi kalbime bağlamıyorum ki, onları ahıra bağlıyorum. Subhanallah. <laughs> İşte ikame budur. Namazı ayakta tutmak budur. Siz malınızı kalbinize bağlamayacaksınız. Nereye bağlanması gerekirse oraya bağlayacaksınız, orada kalacak. Deve ise ahır, ticaret malı ise işte daha yoldaysa yolda, dükkandaysa dükkanda kalacak. Niye sırtına binsin, kalbinin içerisine girsin ki? Evet. Allah Celle Celaluhu bizi bu şekilde namazı ikame edebilen kullarından eylesin inşallah. Herhalde kifayet etmiştir bugünkü e, dersimiz kardeşler. Ve yukimuna salate dediğimiz Allah Celle Celaluhu'ya karşı tekrar söylüyoruz. Namazı en güzel şekilde ayakta tutmaktır. Onu korumak, onu muhafaza etmektir. Rabbim Celle Celaluhu o muhafazayı bizlere de nasip etsin. Bizi dünyada namazı ikame eden, ayakta tutan, ahirete namazın kendisini ikame edip ayakta tuttuğu kullarından eylesin. Ve ahiru da'vanin elhamdülillahi rabbil alemin. Estağfirullahal azim.